Herkese yeniden merhabalar sevgili Oğlak Burçları, kanalıma hepiniz çok hoş geldiniz. Bugün Temmuz aylık kahve bakımınızı yorumluyorum. Güzel, hayırlı, uğurlu, mutlu bir ay olmasına niyet ediyorum şimdiden sizler adına. Bakalım bu ay neler var neler yok. Güzellikler sizlerle olsun, güç sizinle olsun <laughs> diyelim. Hadi bakalım güzel bir ay olsun arkadaşlar. Niyetlerimiz güzel, keyiflerimiz güzel olsun. Şöyle bir arkadaşlar, şurada ayağına kadar belli birisi var ve haneden dışarıya yansımış. Bakın şuradaki beyazlığa odaklanalım önce. Arkasında da biraz daha karanlık görünen biri var. Bir tık bakın hem boynu eğik biri gibi duruyor hem de yine bir kişi var. Elini böyle yapmış gibi görünüyor. Yani iki kişi aslında orada var ve önünde de dediğim gibi böyle beyaz uzun boylu gibi görünen birisi var. Ayak dibinde de şöyle bir 3 rakamı görünüyor. Şimdi bir yandan şöyle de göstereyim arkadaşlar da. Çok çünkü yani belli bu kısım. Şöyle ki şunu ifade ediyor. Sizlerin dik duramadığınız ama böyle para, aile ya da aşk konularına, yani çok fazla böyle sağlık olayları değil. Yani sizin bizzat sağlık işiniz değil. Ya para, eğitim, kariyer ya da aile, iş, evlilik, çoluk çocuk, bebek, o konular, ilişkileriniz. Biraz daha bu konularla ilgili dik duramadığınız bir dönem olmuş olabilir. Çok sıkıldığınız, üzüldüğünüz, kahrolmuş olduğunuz bir dönem olmuş olabilir. Ve ben artık burada şöyle bir aşama görüyorum. Toplamda 3 aşama var. Bir tanesi, hangisindesiniz bilemiyorum ama Temmuz ayında beyaz olandasınız. Çünkü hanenin dışına doğru çıktıkça, yani işler açılmaya başladıkça, bakın para anlamında işleriniz açılıyor olabilir. Belki mahkemeniz var, para alacaksınız. Haliyle rahatlayabilirsiniz. Satış yaparsınız, rahatlarsınız. İlişkileriniz düzelir, rahatlarsınız ve haliyle de biraz daha arındığınız bir dönem olarak görünüyor. Birincisi böyle boynu bükük gibi görünüyorsunuz. İkincisi biraz birilerinden akıl aldığınız bir dönem ya da araştırmalar yaptığınız, karar verdiğiniz bir dönem. Yani ya buradasınız ya bu dediğim gibi biraz üzünlüyüm dediğiniz dönemdesiniz. Ya evet birileri bana ilişkimle ilgili boşanıyorum, evleniyorum, akıl veriyorlar ya da ben bir karar aldım, iş, güç, parayla ilgili karar aldım, harekete geçtiğim bir dönemdeyim, geçtim geçeceğim aslında dediğiniz bir dönemde olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben Temmuz ayında, daha doğrusu Temmuz ayının aslında çok da böyle ilerleyenlerini değil de böyle 5-15'i en fazla yani 25'ine kadarlık bir süreçten aslında bahsediyorum. Sizlerin ya da hanedeki bu canı sıkılan kişinin birazcık arkadaşlar açılması, hani böyle çok daralmış da kişi açılmaya başlıyor.
Rahatlamaya başlıyor. Belki korkuyor, çekiniyor, söyleyemiyor ve Temmuz ayında kişi rahatlamaya başlıyor. Teklif mi edecekti? Edemedi mi? İşte teklif edebilir. Parası yok muydu? Ödemesini alamıyor muydu? İşte bu dönem ödemelerin alındığı bir dönem, öyle söyleyeyim. Kavganın, gürültünün bittiği bir dönem. Aslında bu anlamda da dediğim gibi dimdik bir duruş sergilemeniz aslında bunları söylememde çok büyük etken. Hatta bakın biraz da geriye doğru bir kaykılma var. Bu genellikle çok bilgili olduğunuzu, çok kendinizden emin olduğunuzu, huzurlu olduğunuzu da bir o kadar ifade ediyor. Yani maşallah diyelim. Hani konuları nereden söyledim derseniz 3 rakamına bakarak bu konudaki yorumlarımı paylaştım sizlerle beraber. Şöyle ittireyim şunu. Şimdi arkadaşlar haydi bakalım şuradan bir başlayalım. Güzel bir S harfiniz var. Bu S harfinin etrafında S ve L harfleri biraz yoğun görünüyor. Şimdi S harfi güzeldir. Aşk yolculuklarını anlatır. Aşk hakkında güzel ilerleyişleri anlatır. Aynı zamanda bir yolu da tabii ki beraberinde getiriyor. Bir yerlere gidebilir, gelebilirsiniz. Ama biraz daha süreç olarak baktığımda, yani bir iş yapacaksanız, bir plan yürütecekseniz ki görünüyorsunuz da adında soyadında S ve L harfi olan birisi var ve birazcık sizi destekliyor gibi görünse de arka planda aslında hiç istemiyordur. Yani anneniz belki sizi çok destekliyordur ama arka planda ah yavrum gitmese keşke buradan diyor olabilir. Yani dediğim gibi bir taraftan destekliyor gibi ama bir o kadar da geri planda kalabilir bu dönemde. Aa, acaba istemiyor mu, desteklemiyor mu gibi düşünceler olabilir, onu söyleyeyim. Şimdi yukarıda bakın bir şey var. Sanki böyle gelincik. Hani ama böyle şey çiçek olan gelincik değil. Böyle sıçana benzer var ya bir tane. Şöyle. Baya baya burada bir gelincik var. Şimdi arkadaşlar gelincikte şöyle bir durum vardır. Çok fedakarlık yapacağınızı ki zaten şimdiye kadar yaptığınızı ve bu fedakarlıkların artık yön değiştirdiğini anlatır. Şimdiye kadar diyelim aşkla ilgili aile, aileme baktım, sağlık, çok emek verdim onlara diyorsanız artık fedakarlığınız aileyle ilgili değil de işle ilgilidir. Bebeğiniz için çok fedakarlık mı yaptınız? Artık bebeğiniz için değil. Çünkü hani yapacağınızı yapmışsınız. Umarım anlatabiliyorumdur. Şimdi biraz daha kariyerim için bir şeyler yapacağım. Ne bileyim çocuklar büyüdü artık hani o kadar değil de biraz daha da kendi hayatım, eğitimim, iş, kariyer vesaire. Hani biraz daha dediğim gibi fedakarlıklar gene devam ediyor. Bir şeyler yapıyorsunuz çünkü boş durmuyorsunuz ve bunlar dediğim gibi yön değiştiriyor. Sürekli aynı konuda uğraşmaktan özellikle sıkıldığınızı da anlatıyor. Birazcık daha gündemleriniz bu süreçte değişebilir. Çok güzel bir kuşunuz var burada, görüyorsunuz.
Ve konmuş yani hani kanadını indirmiş, demek ki duruyor. Baya baya oturmuş bir şekilde görünüyor. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımda bu haber size aşk, sevgiyle ilgili gelebilir. Çok çok sevdiğiniz insanlardan çok hayırlı haberler, işte akrabalarınızı sevdiğiniz insanlar varsa onlardan gelen güzel haberler var. Ama aynı zamanda bakın burada harika bir balığınız var. Görüyor musunuz balığı? Çok güzel bir balık ve sizin tam da düşündüğünüz şekilde ki bayağı yani küçüklükten belki düşünüyordunuz. Belki çocuklarınızla ilgili düşünüyorsanız onların küçüklüğünden beri düşündüğünüz bir olay olabilir. Kendi küçüklüğünüzden beri, yani en az 2-3 sene söyleyeyim, yani 3-5 sene belki. Bu kadar zamandan beri aklınızda olan bir olay var. Sanki bununla ilgili haber bekliyorsunuz. Yani böyle 3-5 yıllık bir ilişki, 3-5 yıldır süren bir dava, 3 yıldır, 2 yıldır emek verdiğiniz belki bir eğitim, iş, olay var, kariyer planları. Biraz daha hani bu konularda tam da aklınızdan geçen, bakın tam da aklınızdan geçen bir balıkla ilgili sizler çok çok güzel hem haberler alıyorsunuz hem de buradan arkadaşlar nasıl bir arı çiçekten böyle işte poleni alıyor, bal yapıyor ya, siz de öyle bir yerlerden verim alarak kendi balınızı, kendi bereketinizi oluşturduğunuz bir dönemdesiniz. Şimdi arkadaşlar şurada bir fındık var. Yani arkadaşlar balıklar, fındıklar, yağlar, ballar, reçeller. <laughs> Valla maşallah diyeyim. Yani çünkü bayağı bakarsanız hani hem bir üzüm şekline benziyor. Fındığa da bir tık benziyor ama daha çok arkadaşlar bu bir böyle üzüm salkımı hatta. Şimdi hatta bakın şurada üzümün o tepedeki salkımın şeyi vardır ya, dalı. Aynı o. Şimdi tabii ki bu büyük bir olay. Güzeldir. Bereketi getirir. Bolluğu da getirir. Ama bir o kadar da arkadaşlar zahmetlidir. Şimdi şöyle söyleyeyim. Sizin diyelim bir işiniz, gücünüz, bir satış işiniz var. İstemiyorsunuzdur satmak o evi ama mecbursunuzdur. Satacaksınız. Satma işiniz olabilir. Tabii ki para alacaksınız ama istemeye istemeye yapıyorsunuz. Çalışmak istemiyorum başkasının yanında, kendi işimi yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Bu aşamada şunu göreceksiniz. Sadece siz görüyorsunuz değil. Birileri de size bunu söyleyecek. Yani başkasının yanında o kişinin işi olmazsa çıkarsın başka yere girersin. Evet olabilir. Sen o iş yerinin giderlerini düşünmek zorunda değilsin. İşte bu ay sigortayı nasıl ödeyeceğim? Nasıl olacak? İşte maaşlar artacak bilmem ne. Ben bunları nasıl karşılayacağım? Sen bunları düşünmüyorsun. Sonuçta işveren düşünüyor. Ama kendi işini kurduğunda işte daha zor olur bilmem ne. Ama siz de şunu söyleyebilirsiniz. Ben başkasının yanında çalışamıyorum. Şimdi ne başkasının yanında çalışmak istiyorsunuz ne de ne bileyim tek başınıza iş yeri açabiliyorsunuz. Böyle arada derede kaldığınız olaylar olabilir. İkisi de gayet güzel, gayet bereketli. Ama birazcık karar verme aşamaları size bu dönemde zorlayabilir.
Dizlerinize arkadaşlar dikkat edin. Dizlerinize ve midenizde birazcık ağrılarınız görünüyor. Bu dönemde yediğinize içtiğinize çok dikkat edin. Özellikle de misafirliklere gidebilirsiniz. Arkadaşlarınızla dışarı falan çıkıyorsanız hele ki burada yediğinize içtiğinize dikkat edin. Bilmediğiniz şeyleri aman sırf denemiş olayım diye yemeyin. Keçinin bilmediği ot başını ağrıtır. Yani bu Temmuz ayında en azından dikkat edin. Ne bileyim denize girecekseniz hiç bilmediğimiz bir denize hadi gidelim dersiniz. Bilmiyorsunuzdur denizi. Böyle deniz kestaneleri var biliyorsunuz. Yani kalkar ondan bir tane batı verir. Yani çok fazla bilmediğiniz şeyleri yapmamaya gayret edin. Bakın bilmediğiniz bir şeyleri yapmaya kalkıştığınızda zaten size hemen ne diyor? Seni başkaları da uyaracak. Aman dikkat et, kendi iş yerini açmak zordur diye de bilirler. Başkasının yanında çalışmak da zor. İki türlü de zaten zor. Yani nasıl yapacaksın? Biraz bununla ilgili konuşmalar gündemde olabilir. Tabii ki herkes sizi her şeye karşı uyarıyor. Onu da söyleyeyim. Hani bu anlamda yalnız kaldığınızda söyleyemem. Kağıt işleriyle ilgili birazcık sanki ara vermişsiniz arkadaşlar. Belki mesajlaştığınız insanlar varsa ya arkadaşım sonra gideriz, boş ver şu an olmaz, şu an müsait değiliz gibi olabilir. Bazı planlarınız bu süreç içerisinde bakın hafiften ayrılma gösteriyor. Birileri ki siz de aynı şekilde durumlardan dolayı birazcık yan çizme durumunuz olabilir. Bakın başkası size yanlış yapıyor ya da yan çiziyor demiyorum. Siz de bunu yapabilirsiniz. Çünkü çok fazla farkındaysanız bir anda bir yerlerden bir şeyler çıkıyor. Kendinizi ayarladığınız negatif bir durum varsa pozitife gelebilir. Biz oradan cevap beklemiyorduk. Şimdi cevap gelince haliyle bizim oraya gitmemiz gerekiyor. Ben aynı tarihte hem seninle oraya gelip hem de oraya gidemem. Haliyle sizin de gündemleriniz değişiyor. Gündemleriniz değiştikçe de başka insanlara verdiğiniz sözler de bu süreç zarfında değişebilir. Çok fazla söz vermemeye, hadi inşallah hayırlısı bakalım deyip çok da böyle söz veriyor gibi olmamak hani daha iyi. Bu sefer hani söz verdin niye sözünü tutmadın diye görünebilirsiniz. Hani aslında amacınız sözünüzü tutmamak değil, plan değişti ben ne yapayım diyeceğiniz bazı olaylar var. Şimdi arkadaşlar çok fazla insan görünmüyor. Kalabalıklara girecekseniz bile sadece böyle çok yakın insanlarla beraber bir kalabalık ortam olabilir. Hani doğum gündür vesaire. Hani bu şekilde çok da böyle dığdınızın dığdısının olduğu kalabalıklar görünmüyor. Bu bir. İkincisi, bir zafer durumunuz var ama bu zafer durumu biraz daha devlet, devlet kurumları, avukatlar vesaire bu konularda biraz daha bir zafer durumu olabilir. Bir de şöyle bir durumunuz var. Bakın burada birisi var. Şöyle tuttuğum zaman bakın kişinin omuzundan eli yere çıkmış. Bu arada kişi dizlerinin üzerine çökmüş görünüyor. Baş kısmı da görüyorsunuz ki burada. Yani şöyle bir boyun büküklüğüyle görünen bir kişi var burada. Bakın bence herkes gördü. Çok affedersiniz böyle köpek gibi duruyor dizlerinin üstünde.
Şimdi burada şöyle bir durum var. Zamanında kendi tarafınıza olumlu anlamda çok çekmeye çalıştığınız birisi. Yani aman gel küsmeyelim etmeyelim, gel ilişkimiz zarar görmesin, ya bak gidip onlara uyma, şöyle yapma, hareketlerine dikkat et diye aslında uyardığınız birisi. Ama sanki sizi dinlemediği için pişman görünüyor ve sol taraftan size doğru bir bakış gerçekleştiriyor. Yani birileri bu dönemde pişman. Hadi bakalım niyetinizi tutun sevgili arkadaşlar. Gayet güzel. Vallahi kocaman bir parça geliyor. Maşallah. Ay vallahi <laughs> çok güzel bir şekilde geldi. İki tane niyet görünüyor. Bir tanesi için biraz daha muhtemelen dediğim gibi düşünme aşamasındasınız. Ama bir tanesinde gerçekten büyük bir seviye atlıyorsunuz. Yani Temmuz ayını bomboş geçirdim diyemeyeceğiniz bir ay olarak görünüyor. Gayet güzel. Vallahi böyle incecik ip gibi akmadı. Bayağı geniş aktı. Temiz de geldi. Bu da sizin ilerleyeceğiniz yolun temiz olmasını, böyle geniş geniş bir yol var. Daha rahat ilerleyeceğiniz bir yol var diyelim. Benim sizler için sevgili arkadaşlar söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalınız. Bay bay.